Mehmet utanıyor yanımda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda İbo var. Evet arkadaşlar, benim kanalıma İbo da şu an video çekiyor. İbo, davet ettim seni.
Ben de seni davet ettim.
Katıl dedim. Gel İbo.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Bir dakika benim
Lütfen kanala abone olun. Lütfen.
Hadi İbo hazır da.
Durun kankacığımın çocuğu.
Yeni görevler gelmiş mi?
Gelmiş bence.
İyi hadi o zaman hazır da. Ne diyor görevlerde? Arkadaşlar yani birinci olma ihtimalimiz var mı? Var.
Var aynen arkadaşlar. Birinci olmak ihtimalimiz %100.
Güzel oynuyoruz çünkü. Ama şimdiden İbo AFK kalırsa yeniliriz arkadaşlar.
Ben boş verin beni. Beni boş verin arkadaşlar. Siz Mehmet'le daha arkadaşlar yakında Mehmet'in ipleriyle gelebilir video.
Hayır arkadaşlar. Benim itim mitim yok.
Emin misin lan?
Ha benden daha mı bilecek oğlum ya? Sen benden daha mı bileceksin değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar kaç gündür onun evindeyiz. Köyüne gidiyoruz. Ondan sonra
Arkadaşlar ben bu söylediklerinin hiçbir şeyini anlamadım. Söylediklerinin hiçbir şey anlamadım yani. Ne söylediğinin hiçbir şey anlamadım.
arkadaşlar kanala abone olun ikimizin de. Lütfen.
Üf üf.
Aa hesaplaşma.
İbo gel gel gel. İbo gel, adamlar burada. Birini öldürdüm, birini öldürdüm, birini öldürdüm. Canı az, canı az onun. Gel burada.
Geliyorum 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 geliyorum.
Adam mısın lan, adam mısın lan, adam mısın lan? İbo adam kaçıyor, adamın canına bak.
Bak şimdi.
İbo ben şuradan gidiyorum, sen oradan git. Sen oradan git. Mokoko du du. İbo şunu ben alıyorum, onu da sen al. Oğlum ötekini al dedim ya, ötekini niye almadın?
Alamadım ötekini. Öldüreceğim. Arkadaşlar kazandık.
Arkadaşlar.
Beni kim izliyor bilmiyorum. Sevgilim izliyor olabilir. Bilmem.
Ya arkadaşlar sevgilim diyorlar sevgilim.
Mehmet'in 4 tane sevgilisi var ya. Bu ne ya?
Yalan arkadaşlar.
Bu ne lan? Mehmet'in 4 tane.
Şerefsiz arkadaşlar, yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar neyi ben yalan diyorum.
Ay kendi gözüyle görmeden hemen yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Arkadaşlar biz hemen ele geçip geliyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik. Hemen tuvalete gidip geldim.
Arkadaşlar geri geldim. Ben de gidip geldim.
Hazır da.
İkimizin de sıra.
Hazır da lan.
Aynı şımarmayalım.
Arkadaşlar görüntümü mü açsam acaba? Yok ya, açmayayım.
Aç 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 ya, sen de aç.
Yok açmayacağım.
Ben açtım şu an.
Arkadaşlar İbo şu an yan tarafta.
Arkadaşlar bugün var ya kar yağdı arkadaşlar bizim buraya. Çok güzel.
Yalan arkadaşlar ya.
Kar yağdı.
Biz de aynı binalarda yaşıyoruz da. Yani aynı bina değil de bayağı aşağı mahallemizde sayılır. Aman üst mahallemizde sayılır.
Evet arkadaşlar kanala abone olun.
İbo gel. İbo. İbo gel. Siz gibi çıkıyorsunuz. Siz gibi çıkıyorsunuz. İbo bunlar beni öldürdü. İbo dur. İbo, İbo, İbo gitme o tarafa.
Kanka ben niye diyeyim, internet bağlantısı sıkıntı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar internetleri ezik ya. DSMR da alsaydınız. Bizim DSMR olmuş.
Oğlum dersim var.
Paranız mı yetmedi? Hadi videoyu beğenin.
Yeter lan yeter lan yeter lan yeter lan. Bu ne lan bu ne lan bu ne lan bu ne lan.
İbo sana cam bastım. Adam mısın lan?
Arkadaşlar ben yan odaya gidiyorum. Çünkü internet çekmiyor. Lan lan lan
Arkadaşlar uğursuzluk geldi ya ama ya.
Ya. Aynen arkadaşlar, uğursuzluk geldi.
Ama be. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İbo'ya internet alacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Her like 1 TL arkadaşlar.
Aynen her like 1 TL.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun, abone olun, abone olun.
<laughs> Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ben tabletle oynuyorum. Haberiniz olsun.
Yalan arkadaşlar ya. Küçük telefonu var, hafızası 16, 15'ini kullanıyor. Ondan telefon kasıyor, sonra diyor ki internet kötü. <laughs>
Ben tabletle oynuyorum. Şuradan bağlı da oynuyorum.
Arkadaşlar yalan ya. Aa, arkadaşlar İbo bizim eve geldi. Kapıyı çalıyor. Açtım arkadaşlar.
Kanka ben gelebilir miyim ya?
Oğlum internetim ben niye çekmeden anlamadım. İnternetim bitti değil mi? Evden çıktın ya. Şerefsiz. Arkadaşlar bakın gelmiş yanıma. Şaka şaka arkadaşlar, yanımda değil. Elimle yaptım onları da. Alırız İbo bence, alırız. Lan İbo ben niye kılıçlayamıyorum ha.
Arkadaşlar Mehmet kıvışlayamıyor. Ostur ostura kıvışlayabilir belki.
Ya İbo bir sus oğlum ya. İbo şuradan ha Ege'nin dediği oyunun en iyisi var ya. Onu öldürüyorum diyecek. Aha öldürdüm lan o büyük şeyi.
Ya El Primo beni öldürdü.
Ama canıma baksana İbo. Adam mısınız lan siz?
Canım. Arkadaşlar kanala abone olun.
Adam mısınız? Adam mısınız?
Kanala abone olun. Kanala abone olun.
Adam mısınız lan? Adam mısınız lan?
Lütfen kanala abone olun.
Adam mısınız lan? Adam mısınız lan? Adam mısınız lan? İbo gel artık.
Kanala abone olun. Kanala abone olun.
İbo helalsin.
Kanala abone olun.
Arkandaki şeyler al, arkandaki şeyler al. İbo yenemezsin, yenemezsin. Vur vur vur, yenersin bence. İbo yenildim diyor. İkinci olduk.
Arkadaşlar yenildik, canınız sağ olsun.
İkinci olduk, o da iyi arkadaşlar. İkinci iyi.
Aynen arkadaşlar ikinci olduk. İkinci olduk.
Evet arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar kutu geldi. Oo, kutu geldi. Hadi arkadaşlar karakter çıkar. Ya da açmayacağım. Bunu sizlerle beraber açacağım. Hayır.
Arkadaşlar. Aç İbo bence.
Tamam arkadaşlar, sizin isteğinizi açacağım. Şimdi ben ne istiyorum biliyor musunuz? Mortis değil tabii ki de Leon. Buradan hemen bu taktiği de siz yaparsanız belki çıkar belki çıkmaz bilmem. Sprout 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Sprout'a niye tıklıyor?
Buradan denemeye başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan söylüyor ya. Öyle hiç taktik işe yaramıyor arkadaşlar.
Çıkar mı? Çıkmaz mı? Be.
Arkadaşlar görüntümü de değiştirdim.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar ne yapıyor bu ya? Çok malca bir şey ya.
1, 2,
Bu.
1.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ya neyi seçiyorsun oğlum sen?
Ha, hemen çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, kulübümüze katılmayı unutmayın. Hadi 2 kill mi alman gerekiyor?
Yo arkadaşlar, 2 kill de alamam. 2 kill almayacağım.
Ne yapacaksın?
Bak arkadaşlar, Mehmet bunu taktiği hiç denemedi. Hiç denemedi arkadaşlar bu taktiği. Ben dedim Mehmet'e kanka bunu dene, kanka bunu dene. Olmadı ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar hemen geri geldim. <laughs>
Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan dilimizi, yok arkadaşlar dilimizi değil arkadaşlar, konumumuzu şunu yapacağız arkadaşlar. Onayla diyoruz. Onayladık arkadaşlar. Basıyoruz. Basıyoruz. Olmaz diyor Mehmet. Bence olmaz.
Evet bence olmaz arkadaşlar.
Aynen, bence de olmaz. Karakter geliyor. Karakter geliyor. Gelmedi.
Hayır. Arkadaşlar ben diyorum da inanmıyorsunuz ya. Hadi hazır de.
Gelmedi arkadaşlar.
Ya hiç çabalamasan daha iyiydi yani.
Aynen.
Ya oğlum işte. Belki çabalamasan çıkacaktın, ne biliyorsun. Evet, tamamen şans işi bakın. Bana 100 kupada Amber çıktı.
Evet arkadaşlar, 100 kupada Amber çıktı ya.
İbo'ya da 250 kupada şu şey kalp adam var ya. İsmi neydi? Unuttum. İbo yanıma gel. İbo yanıma gel.
Bana Gale çıktı arkadaşlar. Bana Gale çıktı. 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 Gale çıktı.
İbo bağırma oğlum azıcık. Bağırma bağırma.
Dun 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 dun.
Ya tamam ben de öldüm.
Ben ne yapayım?
Al.
Ben ne yapayım? Nelerimi başıma koyayım?